Özkan abi bunu.
1988'de sanayiye başladım. Oto tamirci, egzoz işine girdik babamızın vasıtasıyla. O zamanlar tabii okul çağlarıydı. Babam bir seçenek sundu. Okul mu, sanayi mi diye. Biz de o zaman sanayi tercih ettik. Sanayide işe başladık. 1988'den 92-93'lere kadar çıraklık dönemlerimiz oldu. 92'de falan da artık bir gün bir yere gitmiştim. Bir Elazığ'da güzel bir park vardı. Oraya gitmiştim. Orada gençler org çalıyordu. Ben de onların yanına gittiğimde orku böyle ilk gördüğümde beni çok cezbetmişti. Hani o sesleri falan çok cezbetmişti. Orada bir aşina oldum, bir aşık oldum orka. Ondan sonracıma daha sonra da bir düğün salonunda gördüm. Hatta gittim dedim bir dokunabilir miyim falan. Oradaki o seslere dokununca beni büyüledi. Bir tane o zaman kendime aldım. Aldım işte sanayide dükkanda amatör bir orktu tabii ki. Kendi kendime sanayide başladım uğraşmaya. Her uğraştıkça bir şey çıkarmaya başladım. Daha sonra işte orku daha geliştirmeye başladım. Başka bir ork daha. Ama tabii ki bu süre zarfı içerisinde yani bir tane müzisyen arkadaşım yoktu. Benim bir tane müzikle alakalı bir dostum yoktu. Tamamen kendi duygularımla, kendi kulağımla ben bu işi öğrendim. Yani bir tane hocam yoktur benim. Nota bilgim hiçbir şeyim yok. Yani nota şu anda hani önüme nota koysanız notayla çalamıyorum ben. Hem egzozculuk hem oto tamirciliği işte hem de bu müzik işini yapıyordum. Yıllardır da zaten yapıyorum bu müzik işini. Yani insanın kafa koyup da yapamayacağı hiçbir şey yok. Başaramayacağınız hiçbir şey yok. Çok şükür biz de uğraştık, çalıştık, çabaladık, başardık.
Allah'a şükürler olsun, hayatımızdan da memnunuz. Tabii ki eleştirenler de oldu zamanında. Tabii eleştirilen arkadaşlarımızdan sonra da işte bizi yücelten arkadaşlarımız da oldu sağ olsunlar. Hani sanayinin Fazıl Say'ı <laughs> falan da diyenler oldu. Tabii biz o kadar kendimizi şey yapmıyoruz yani, neysek oyuz yani. Biz Fazıl Say'ın tabii ki hiçbir zaman yani yanından geçemeyiz. Ama Allah'a şükürler olsun, biz de kendimize göre sanatımızı icra ediyoruz.
83'ten beri de Elazığ sanayisinde esnafım yani. Gayet güzel. Mehmet Bey de zaten seven, değerli bir arkadaşımızdır. Kendisi de esnaftı. Ork şeyi sektörüne daha sonra başladı. Şu anki yeni şeyinde başarılar dilerim. Sanayide, düğünlerde yani kendimiz de görüyoruz bunu. Yani şöyle söyleyeyim, güzel, beğeniyoruz yani.
Yine gözüm yükseklerde, hayat geçiyor perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bana dünyada.
Hep beraber. Şişe. Ringo ringo şişe, camına mı düştü yar bensiz?